Ersoy Dede iyi yayınlar. Bursa'dayız ve yoğun şekilde çalışmalar devam ediyor. beş vatandaşımızı kaybettik. Bir vatandaşımız kayıp ve iki yüz elli yedi e, kişi o bir kayıp vatandaşımızı aramak için, bulmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Şu anda da hareketli anlar yaşanıyor burada. Çünkü bir yandan tonlarca balçık çok sayıda ekip tarafından kaldırılmaya çalışılırken az önce bir haber geldi yayına girmeden kısa süre önce yirmi dört yaşında hayatını kaybeden Kader Akbaba'nın cansız bedeni köye getirildi ve e, namazı kılınacak. O namaza da İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Tarım Bakanı Bekir Pakdemirli katılacak. İki bakan yaklaşık yarım saat önce bur- buradaydı. Vatandaşlarla konuştu, tek tek dertlerini dinledi. Bir ihtiyacı olup bir ihtiyaçları olup olmadıklarını sordu ve açıklamalarda bulundular. Tabii ilk andan itibaren e, çalışmaların yoğun şekilde arama kurtarma çalışmalarının yoğun şekilde başladığını ve hala devam ettiğini söylediler. Diğer taraftan da her iki bakanımız da yirmi dört yaşındaki Kader Akbaba'nın cenaze törenine katılacaklar. Burası Kestel Dudaklı Mahallesi, Kestel ilçesi Dudaklı Mahallesi ve şu anda Bursa'da sele bağlı olarak en hareketli nokta. Diğer yan, bir yandan hayatını kaybeden vatandaşlarımızın cenaze işlemleri yapılmaya devam ederken diğer yandan da tonlarca su, tonlarca balçık eş zamanlı olarak boşaltılmaya çalışılıyor. Tabii şunu söylemekte de fayda var. Bir vatandaşımız kayıp dedik ve ilk andan itibaren tam bir teyakkuz hali var. Bursa'nın her noktasında ve özellikle ve özellikle selin vurduğu mahallelerde ona ulaşabilmek için ve özellikle canlı kurtarabilmek için her şey yapılıyor. Araçlar çekiliyor. Sele bağlı olarak çok sayıda araç önce sürüklenmiş, sonra toprağa gömülmüştü. Çekiciler, iş makineleri, araçları oldukları yerden çıkarmak için yoğun gayret sarf ediyorlar. Onur şöyle yürüyelim. Şöyle yürüyelim. Bir yandan da dört koldan devletimizin ilgili kurumları varlığını bu bölgede de hissettiriyor. Afet bölgesinde, sel bölgesinde Aile Bakanlığı'na bağlı ekipler kapı kapı, daire, ev ev geziyorlar ve hasar tespit çalışması yapıyorlar.
Hasarları belirliyorlar, ihtiyaç sahiplerini belirliyorlar ve gerekli bütün yardımlar yapılacak. Ve diğer taraftan Kızılay'ımız her türlü içecek, yiyecek yardımı yapılıyor. Çorba, sıcak, soğuk sandviç. Yani şunu söylemekte fayda var. Bir yandan bakanlarımız, bir yandan Türk Kızılay tam bir teyakkuz hali ve el ele vermiş bir durumda bu sel felaketini aşmak için elinden geleni yapıyor. Şöyle ilerlemeye devam edelim onu. Tabii bir yandan iş makineleri de çalışıyor. İşte araç kaldırılan araç götürülüyor. Böyle çok sayıda araç var. Onu söyleyelim. Çok sayıda araç var. İşte bakın her yerde hummalı çalışmalar var. Ekipler bir yandan kazma küreklerle toprağı, balçığı boşaltıyor. Diğer yandan iş makineleri, diğer yandan iş makineleri çalışmalarına devam ediyor. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Tabii zaman geçtikçe kayıp vatandaşımız için e, umutlar tükenmiyor ama her geçen saniyede, zaman, her geçen saatte maalesef aleyhine işliyor. Şöyle ben de eş zamanlı olarak çalışmalara devam e, çalışmaları göstermeye çalışıyorum. Hummalı bir çalışma var. Yüzlerce insan hem yaşanan felaketin izlerini silmeye çalışıyor, hem de bir kez daha altını çizelim. Kader Akbaba'nın cenazesi köye getirildi ve cenaze namazında İç İşleri, İç, İçişleri Bakanımız ve Tarım Bakanımız da olacak. Peki dünden itibaren felaketle birlikte an itibariyle bulunduğumuz saat dilimine kadar neler yaşandı? Şimdi onu izleyelim.